Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle çocukluk döneminde sanat dersinin e, sorularına bakıyor olacağız. Geçen sene finalde çıkan soruları sizin için derledim. Şimdi siz de benimle beraber çözerseniz finale de hazırlık yapmış olursunuz. Hadi gelin hemen sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi dünyada yaratılan ilk operanın adıdır? Bunun cevabı Daphne olacak. Aşağıdakilerden hangisi dramada birden fazla oyuncunun konuşmasına dair bir terimdir? Bunun cevabı düet olacak. Aşağıdakilerden hangisi hem dans hem oyuncuyla ilişkilendirilen sessiz bir sahne sanatlarındandır? Tiyatro, operet, opera, pandomim, müzikal. Bunun cevabı pandomim olacak. Sahne sanatlarına dair aşağıdaki kav- hangi kavram insan ve hayvanların en eski ortak etkinliğidir? A. Oyun, B. Şarkı, C. Resim, D. Dans, E. Dil. İnsan ve hayvanların en eski ortak yanıdır diyorsa bunun cevabı oyun olacak. Dil sanatları açısından ağız boşluğunda tatmaya, yutkunmaya, sesleri boğumlamaya yarayan organ aşağıdakilerden hangisidir? Ağız, lehçe, boğaz, dil, şive. Bunun cevabı dil olacak. Aşağıdakilerden hangisi doğrudan bilgisayar yazılımıyla değil, önceden başka araçlarla farklı mekanlarda hazırlanan dijital sanatlar dalıdır? Resim, illüstrasyon, sinema, filmi, karikatür, müzik. Bunun cevabı illüstrasyon olacak. B şıkkı. El sanatlarının dünyada başlangıcı günümüzden ne kadar yıl öncedir? Bu vizede çıkmıştı bu soru. beş bin yıl önce olacak bunun cevabı. Dünyadaki ilk fotoğraf aşağıdakilerden hangisiyle yaratılmıştır? Bunun e, şıkkı yoktu. Bunu bilsek yeter. Camera obscura diye bilsek bunu yeter. İlk fotoğraf. Aşağıdakilerden hangisi çocukluk döneminde sanat eğitimi ve etkinliklerinin çocuklara yönelik okul dışı mekanlarından değildir? Konser salonları, sergi salonları, kafeler, tiyatro salonları. Çocuklar nereye gitmez? Tabii ki de kafelere gitmez. Bunun cevabı kafeler olacak. William Chamberlain tarafından Rakter adlı bilgisayar yazılımıyla hazırlanan eser aşağıdakilerden hangi sanat dalıdır?
Sizce? William Chambertin diyorsa, Rakter adlı bilgisayar yazılımı diyorsa bizim aklımıza edebiyat gelecek. Aşağıdakilerden hangisi geleneksel görsel sanatlardan farklı olarak tamamen dijital araçlarla yaratılmaktadır? Fotoğraf, mimari, heykel, karikatür, resim. Tamamen dijital araçlarla diyorsa karikatür, resim, mimari bunlar elle oluyor. Pardon. Ee, tabii ki fotoğraf olacak bunun cevabı. Aşağıdakilerden hangisi dijital kelimesinin anlamında yer almaz? Heykel, görsel, sayı, çizim, yazı. Tabii ki bunun cevabı sayı olacak. Çocukluk döneminde sanatla ilgili olarak bilişsel gelişime de etki eden önemli unsur aşağıdakilerden hangisidir? Yaratıcılık, etkinlik, öğretim, pratik, eğitim. Bunun cevabı tabii ki de bilişsel gelişim diyorsa yaratıcılığa etkisi olduğunu bileceğiz. Görsel sanatların en eski resimleri aşağıdakilerden hangisinin üzerine yapılmıştır? Tabii ki de mağara duvarlarının üzerine yapılmıştır. Çocukluk döneminde sanat eğitimi ve etkinliklerinin aşağıdakilerden hangisi açısından çocuklara yansıması beklenir? Tabii ki de başarı olarak bunu yansımasını bekleyebiliriz. Erken çocukluk döneminde sanat pratiğinin aşağıdakilerden hangisine dayalı olması belirlenmiştir? Akademik bilgi, oyun, yöntem, matematik, biyoloji. Tabii ki erken çocukluk döneminde sanat pratiğinin oyunla olduğunu bilmemiz gerekiyor. Aşağıdakilerden hangisinin bilgisayara yüklenmesiyle dijital tasarım yapılabilir? Yazılım olması gerekiyor bunun cevabı. Aşağıdakilerden hangisi iki on iki yaş için uluslararası sanat standartlarında belirlenmiş sanatlardan biri değildir? Drama, edebiyat, medya sanatları, görsel sanatlar, dans. Tabii ki de iki on iki yaş çocuk için edebiyat fazla ağır olacağı için bunun cevabı edebiyat olacak. Sahne sanatlarında belirli bir metnin olması aşağıdaki sanat alanlarından hangisiyle ilişkilidir? Bir metin diyorsa direkt zaten dil sanatları aklımıza gelecek. Kağıt üzerinde resim yaratımı yapabilen ilk robotik yazılım aşağıdakilerden hangisi? Photoshop, Aaron, MyPaint, ArtRage, AutoCAD. AutoCAD daha doğrusu. Bunun cevabı Aaron olacak. İlk robotik yazılım diyorsa Aaron olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım finallerinizde de başarılı olursunuz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.